Şimdi çiçekler büyüyorsa güneşli toprağında, şimdi çocuklar yürüyorsa ışıklı yollarında, sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin, gelensin, yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin, sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin, gelensin, yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin. Şimdi kadınlar biliyorsa yarınlar kollarında, şimdi yarınlar geliyorsa ışıklı yollarında, sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin, gelensin, yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin, sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin, gelensin, yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin.
Bakın ölçü sayısı da söylüyorum size. Ölçü sayısına dikkat. Özellikle hangisi o? Yurduma hürriyet verensin 3 sayı. Gördünüz mü? 33, 34, 35. ölçü. O sayıya dikkat bak. Bazı arkadaşlarımız o sayıyı biraz daha kısa tutuyorlar. Bu sayıya dikkat edin. Çünkü oturmazsa bazıları ölçünün bitmeden önce, ölçü bittikten sonraya uzatanlar var. Sayılar önemli. O yüzden bana bakarsanız daha iyi olur. Bir de çocuklar yürüyorsa, yarınlar geliyorsa diye tekrar ettiğimiz soprano alto'nun giriş yaptığı, hani ayrıldığı tenor bastan ayrıldığı notalarımızda biraz böyle küçük vibrasyonlar istiyorum. Söylemiştim zaten daha önce, altoya da basa da söylemiştim. Ekstradan aksan eklemeyelim. Yok öyle bir şey. O yumuşak söylememiz gereken bir ölçü vardı, onu da söyledim.
Şimdi kadınlar biliyorsa yarınlar kollarında. Şimdi yarınlar geliyorsa ışıklı yollarında.
Şimdi kadınlar biliyorsa yarınlar kollarında. Şimdi yarınlar geliyorsa ışıklı yollarında. Şimdi kadınlar biliyorsa yarınlar kollarında. Şimdi yarınlar geliyorsa ışıklı yollarında. Sensin, sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin, gelensin, yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin, sensin, sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin, gelensin, yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin.